Merhaba, ben Aybars. Ve bugünkü konumuz sınavlar. Benim okulda en nefret ettiğim dönem sınav dönemidir. Ve muhtemelen sizde de aynısı. Koskoca iki yüz olan bir kağıt ve iki yüzünde de sorular var. Ha bu arada yani ben sadece onun için böyle yaptım. Normalde daha fazla soru var ve daha farklı soru çeşitleri var. Ve ve bunlara cevap vermeniz gerekiyor. Cevap verdiniz. Ondan sonra hoca geliyor. Kalem alıyor. Do Aa, durun, yanlış yere kalmış. Doğru. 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 Aha. Yanlış. Geri ondan sonra bir daha doğru diyor. Böyle böyle sınavınızı kontrol ediyor. Sonra da bir de bu sınavların şurasında puan puanlar oluyor. Yani nasıl diyeyim? Mesela bu soruyu çözdüğünüzde beş puan alıyorken bu soruyu çözdüğünüzde on puan alıyorsunuz. Diyelim ki bu soru beş puanlık bir soru. O zaman doksan beş puan alıyorsunuz. Eğer bu soru on soruluk bir soru olsaydı doksan puan alıyordunuz. Sonra geri hoca kırmızı bir kalem şuraya şey yazıyor, geliyor. doksan beş yazıyor. Ondan, ondan sonra geri, geri bunu alıyor, getiriyor, size teslim ediyor. Geri, geri siz bunu aldınız. Durun bir dakika. Yap. Aman. Geri siz bunu aldınız. Eve doğru yola çıktınız. Eve gittiniz, gittiniz, gittiniz. Kapıyı çaldınız. Kapıyı açtınız. Önünüzde bilin bakalım kim duruyor. Anneniz karşınıza çıkıyor. Geri ondan sonra anneniz soruyor. Sınav sonucun kaç diye. Sonra geri sonra geri siz de diyorsunuz. Anne doksan beş aldım diyorsunuz. Geri anneniz diyor ki iyi sonuç almışsın. Eğer sınavda seksen altı almadığınız sürece sıkıntı yok. Ama eğer, eğer bu kısım doksan beş değil de yetmiş dokuz bile olsa anne şöyle dese, oğlum sınavdan kaç aldın? Siz dersiniz, anne sınavdan yetmiş dokuz aldım. Şimdi, şimdi anneniz, şimdi anneniz anne terliğini çekiyor. Evet, çizemedim ama neyse işte anladınız. Bu anne terliği.
Yeter diye. Son, sonra geri geliyor. Kafanıza şak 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 diye geçiriyor. Ama dediğim gibi sınavdan doksan, sınavdan seksen üstü aldığınız sürece sıkıntı yok. Veya belki de sizin anneniz biraz değişik olabilir. O konuyu tam bilmiyorum. Neyse. Ben yazılılarda iyiyim. Tabi biri dışı Türkçe. Ama aslında benim Türkçe ile aram iyi. Tek sıkıntı Türkçe'de hocaların o saçma sapan şeyi. İlla kelimeyi doğru yazacağınız. Mesela ben bunu Türkçe değil de Türkçe diye yazdım mı hemen gelir buna şak şak. Yanlış. Hadi buradan eksi yirmi puanı çaktım sana. Geriye ne kaldı? Geriye ne kaldı? seksen puan. sekseni nasıl yazmışsın? Kötü. Şak şak. Geriye, geriye kaç kaldı? altmış. altmışı ne yapmışsın? Kötü. Evet. Böyle böyle gidiyor yani. Anladınız siz. Ama benim en nefret ettiğim şey bizde yazılıların öğrencilerin en sevdiği ders beden dersinde yapılması. Ama tamamı diyemeyiz. Diyemeyiz. Bazıları beden dersinde yapılıyor. Ve gerçekten bundan nefret ediyorum. Zaten haftada iki tane şeyimiz var. İki tane dersimiz var. Ben sırf iki ders, iki ders küçücük bir alanda futbol oynamak için bir hafta mı bekleyeceğim? Ondan sonra yazılı olacak oynayamayacak mıyım? Ve iki hafta mı beklemek zorunda olacağım? Yani çok saçma bir şey. Ve evet. Video, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Ve sizden bir ricam, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse. Neyse hadi görüşürüz. Yeni yıl, yeni yıl mutlu yıllar. Görüşürüz.